Portekiz. Memlekete ben hizmet etmeye çalışıyorum. Burası Avrupa Birliği ve Kalkınma Bakanlığı Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa proje ettiği. Böyle bir ortam olsun diye iki bin otuza kadar taahhüt ettiği bir yer.
Başkanım hoş geldiniz.
Evet, evet. Urfa peynir ve Urfa patlıcanları ile başka bir... Bu bir ilginç bir focaccia'sı. İçerisinde, içerisinde bir tane buğday koyuyoruz. Serun buğday var.
Doçent Doktor Nurcan Atalan'a konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak bizler bu kadim mirasın yalnızca ev sahibi değil, aynı zamanda sorumluluğunu taşıyan bir kurumuz. Bu farkındalığı yaratmamıza katkı sunan başta Slow Food Urfa olmak üzere tüm kurumlara, üreticilerimize, gönüllülerimize, özellikle bilgi ve tecrübeleriyle bu programa değer katan bilim insanlarımıza, aynı zamanda da yerel e, ortak ve partnerlerimize teşekkür ediyor. Panelimizin e, verimli ve keyifli geçmesini diliyorum.
Karacadağ'da yetişir. Bunları hala biz bulabiliyoruz Karacadağ'da. Bu Dicoccoides'ler makarna buğdaylarının yabanisi. Bu da kendiliğinden tesbih buğdayı dediğimiz Dicoccoides ile.
Mardin çorbasının yapımında kullanılan bitki aslında zehirli bir bitki. Ama e, Urfa'nın Karaköprü bölgesinde elli yedi tane yerel tür var saptanmış. Bunlar arasında iki çeşit ağrında var. Yani iki çeşit zehirli bitkiyi de afiyetle, belki daha da çok sayıda afiyetle yiyorsunuz Urfalılar olarak. Ama bunların hiçbir zaman kimsenin ölmeme nedeni de kadınların bu bitkilerin zehirini alabilme, almayı biliyor olmaları. Ee, onun dışında neden kadınlar bunu göz biliyor? Çünkü doğayı çok iyi gözlüyor. Ve kadınlar bu gözlemi yaparken hayvanları da çok iyi gözlüyor. Beler, kırıkçılar, çıkırıkçılar, hatalı uygulamalar olmasın ya da hijyen nedenlerle yasaklanmış. Fakat hala belirli hastalıkların tedavisinde ocaklık geleneği sürüyor.
Can var, e, yine e, K O A S uzmanı. Bir de ben varım burada. Üç değerli başkanım. E, üçümüz de farklı yıllarda yaklaşık yedi yıl aralıklarla bu bölgede yabani bitki çalışması.
Tamam, ben bir tane patates çantam. Beklerim, beklerim.
Hocam ben direkt şöyle alayım.
Acele.
Şu tabağın arkasıyla basıyorum ama çok hareket ettirmiyorum artık. Tamam mı? Şöyle her yerine tabağın basıyorum.
Biz bunu aslında limon ve portakalda da yapmıştım ben.
Abla çok güzel olmuş o pembe.
Diğer boyalardan da buraya.
Merhaba herkese, ben Sena Tunçel, Akon Üniversitesi bölümü de akademisyenim, aynı zamanda yemek stilistiyim. SLOW WHEAT etkinliği kapsamında Urfa halkıyla bir araya geldik. Onlarla birlikte ilk önce yemek stilistliği, daha sonra da çocuklarla birlikte buğdayı kullanarak baskı tekniğini kullandığımız çanta yapımı atölyesi yaptık. Çok keyifliydi. Burada Urfa Belediyesi'ne ve emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Buğdayın doğduğu topraklarda olmak ve sizlerle olmak benim için büyük bir onur. Ee, teşekkür ediyorum öncelikle böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığınız için. Herkesin emeğine sağlık. Dolayısıyla böyle tuzlu şeylerle o meyvenin tatlılarını karıştırmayı çok seviyorum restoranımda da eve gittiğimde de.
İnsan ağzına buğday parçacıkları geliyor.
Aslında o sert hissettiğiniz parçacıklar Antep fıstığının parçacıkları.
Öyle mi?
Evet.
Ya ben buğday
Yani süzerek de yapabilirsiniz. Biz burada biraz daha dokulu bir tat olsun istediğimiz
Var. Olsun. Buraya boş geçmesin bence. Tamam öyle. Buradan doldurup gönderelim o zaman. Aynen.
E, öneriler var. Onları da değerlendirmek lazım bir şekilde. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.